Merhaba dostlarım, bugün sizlerle D L C Quest'in üçüncü bölümüyle merhaba diyorum ve arkadaşlar o son o son değilmiş, yani son değilmiş. Şimdi gideceğiz. Şunu almanız lazım arkadaşlar, ben aldım biraz önce. Şunu. Bunu almanız lazım arkadaşlar. Başka bir şey yok. Sonra yürüyeceğiz. Almadığım bir şey de yok. Tamam, şunları kırabiliyoruz. Zombileri öldürelim. En son trollü öldürmüştük. Troll troll troll. Ben kontrolü bıraktım. Lütfen prensesi bırak diyor. Ve ateş ediyoruz, prensese geliyor. Ha ha ha. Beni öldürürsen oyunu, ikinci oyunu nasıl yaparsın diyor. Evet öyle diyor. Şimdi bizim atımız da geldi. At ne alaka? Horse horse diyor, gitme diyor. Hani horse diyor. Oha. Bingle daha kaydı lan. Oha. Te tekmeyi koydu. Tekme tekmeyi koydu. Tekmeyi koydu valla. Kahramanım benim dedi. Kime dedi? Ata dedi kahramanım benim. Atla mı yapacaksın? Ne yapacaksın lan? Bizi bıraktı. Bizi sattı, ata geldi. Gitti. Arkadaşlar ben biraz yani şey arkadaşlar ben konuşmayayım arkadaşlar. Biraz siz şunları okuyun, izleyin. Arkadaşlar biraz emeğe saygı. Oynadığınız için teşekkürler diyor, oynadığınız için. Tabii ki de daha bitmedi. Arkadaşlar daha bitmedi ama e, o sonu gördük. O nasıl olacak? Gibi geri dönelim biz. Nasıl oluyor arkadaşlar bilmiyorum.
Benim bir şey daha mı almamız gerekiyor? Yo, hiçbir şey almamız gerekmiyor. Arkadaşlar azıcık araştıralım. Odayı öldürdük. Arkadaşlar başka hiçbir şey yok. O da bizim başka bölümlerde vardı arkadaşlar. O nasıl oluyor? Bizim daha prenses falan var arkadaşlar. Prensesi kurtaracaktık daha. Arkadaşlar bit bitmiş olamaz ya. Bitmiş gerçekten olamaz. Bitmiş olamaz. Gerçekten de bitmiş olamaz ama ya. Yine bitelim oraya. Tam kovboy gibi olduk ama. Sanki böyle üflüyoruz. Bakın. Uf, yapıyor sanki. Bir yerde başka bir şey yok arkadaşlar çünkü ya. Prensesi kurtaracağız daha biz. Arkadaşlar bunun ikinci bölümü vardı. Oyun yani oyunun ikincisi vardı. İkinci şeyi.
Ne bileyim arkadaşlar ya. Bir, bir daha gidelim oraya bir. Başka alacak hiçbir şey yok zaten. Ne diyor? Tamam, trollü geberttim ne ya? Yine gidelim bakalım. Tam buraları geç. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Kahramanım benim diyor. Sonra işte yapımcıları yapımcıları veriyor. Ama oyun bitmedi arkadaşlar. Gerçekten bitmedi ya. İkinci şeyi var. Bilmiyorum vallahi. Saçmalıklar dönüyor ama. Tamam eyvallah. Tamam şimdi. Burası hemen quit olacağına şey vardı ya. Save and quit olmayacaktı burası. Save and camping olacaktı. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, o zaman yani ben devamını bulabilirsem çekeceğim arkadaşlar ama ne bileyim, bir serinin daha sonuna geldik. Bir seri daha daha görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar diyorum. Başka bir şey diyemem.